Beni kameraya sığdıramazsın. Boşuna çekme.
Tamamlamaya çalıştım. İnşallah beğenirsiniz. Değil. Değil. Sürpriz olsun diye buradan yapıyoruz açılışı. İnşallah.
Havai fişek atacaklar. Öyle mi? Şimdi gördüklerimiz onlar mı? Hocam gelin bakalım.
Yaptığımız çalışma biraz belli olsun diye. Farklı sonra herhangi bir perde yaptığımız çalışma yani eski hali.
Dernek başkanlarım, basınımızın değerli mensupları, Meslek Yüksekokulu'nun 20. kuruluş yıl dönümü kutlamalarına hepiniz hoş geldiniz. Tören programı. Ramazan Ergenç'i davet ediyorum.
Üyeleri, kıymetli hocalarım, değerli misafirler, sevgili arkadaşlar ve basınımızın güzide mensupları. Bilecik Şeyh Edebali Üniversitesi Pazaryeri Meslek Yüksekokulu'nun 20. kuruluş yıldönümünü kutlar, hepinizi saygı, hürmet ve muhabbetle selamlarım. Başlama onurunu elde etmiş bulunmaktayım. Üniversite türlü fedakarlığını yaptığını görmekteyim. Şüphesiz ki üniversiteler yetiştirmekte önemli bir rol üstlenmektedir. Bu açıdan bakıldığı zaman gerek kullanarak büyük başarılara imza atmaktadır. Öyle ki yeni kurulmuş sayılabilecek nitelikte olan üniversitemiz hızla büyümekte ve adından Bilecik Şeyh Edebali Üniversitesi mezunu olarak ve ayrıca Bilecikli olarak çok onurlanmaktayım. Şuna inanmaktayım ki bir şehirde üniversitenin bulunması, o bölgenin kalkınmasına, büyümesine, kültürel açıdan gelişmesine katkı sağlamaktadır. Bilecik'e teşekkür etsek azdır. Yine Pazaryeri Meslek Yüksekokulu'na da baktığımızda aynı şekilde büyüme, eğitim kalitesini arttırma ve her açıdan yeterli de keşke bu denli imkanlar olsaydı diye düşünüyorum. İşte
Pazaryeri Meslek Yüksekokulu'nun 20. kuruluş yıldönümü törenine hepiniz hoş geldiniz. Değerli konuklar, sözlerime davetimize bizleri kırmayarak buraya kadar gelen tüm konuklarımıza, misafirlerimize teşekkür ederek başlamak istiyorum. Tekrar hepiniz hoş geldiniz. Sayın Valim, değerli konuklar, Şubat 2011 tarihinden itibaren Pazaryeri Meslek Yüksekokulu Müdürlüğü görevini büyük bir onurla, gururla yürütüyorum, yürütmeye çalışıyorum. 2011 yılında sadece halı sahası, basket sahasından başka tesisi olmayan okulumuzun öğrenci mevcudu Ağustos 2011 tarihinde 553'e kadar düşmüştü. Bugün ise Pazaryeri Meslek Yüksekokulu 338 kişilik amfiteyatrosuyla, 125 kişilik konferans salonuyla, 300 metrekarelik serasıyla, fitness salonuyla, açık alan spor aletleriyle, baştan aşağı içinde bulunduğumuz kantiniyle ve biraz önce açılışını yaptığımız 20. yılı parkı ile sadece Bilecik'imizin değil, ülkemizin en donanımlı meslek yüksekokulu kampüslerinden birine sahibiz. Öğrenci sayımız ise 2011 yılından itibaren günümüze geldiğimizde halihazırda 908. B kontenjandan gelecek öğrencilerimizle beraber inşallah bu sayıyı 1000'e çıkarmış olacağız. Pazaryeri Meslek Yüksekokulu olarak öğrencilerimize sadece fiziki olanaklar sunmuyoruz. Örneğin bir Pazaryeri Meslek Yüksekokulu öğrencisi Fransızca kursuna gidebiliyor Pazaryeri Meslek Yüksekokulu'nda ücretsiz olarak. Bir Pazaryeri Meslek Yüksekokulu öğrencisi Pazaryeri'nde Meslek Yüksekokulu'nda ücretsiz olarak İtalyanca kursuna gidebiliyor. Bir Pazaryeri Meslek Yüksekokulu öğrencisi Pazaryeri Meslek Yüksekokulu'nda DGS dediğimiz dikey geçiş sınavına ücretsiz olarak gidebiliyor. Bunun için Sayın Kaymakamımıza çok teşekkür ediyoruz öğrencilerimiz adına. Bunun dışında biraz önce öğrencimiz söyledi. Gitar kursunu da başlatıyoruz yine ücretsiz olarak.
Ve öğrencilerimiz bu olanaklardan faydalanıyor. Bunun dışında öğrencilerimizi teknik gezilerle desteklemeye çalışıyoruz. Aynı zamanda alanında uzman kişilerin Pazaryeri Meslek Yüksekokulu'na gelmesini de sağlıyoruz. Pazaryeri Meslek Yüksekokulu olarak sadece fiziki imkanlar ya da öğrencilerimize kariyeriyle ilgili imkanlar sunmuyoruz. Toplumun sorunları ile ilgili duyarlılık kazandırmaya da çalışıyoruz ki geçtiğimiz yıl içerisinde Pazaryeri ilçesinde 500 ilkokul öğrencisine kırtasiye paket dağıttı Pazaryeri Meslek Yüksekokulu. Ki bu sayı pazar yerindeki ilkokul öğrencilerinin tamamına tekabül etmekte. Aynı zamanda 125 öğrenciye de anaokulu öğrencisine oyuncak dağıttık ki bu da yine pazar yerindeki anaokulu öğrencilerinin tamamına denk gelmekte. Onun dışında 1000 tane öğrenciye diş fırçası dağıttık. Geçtiğimiz Mayıs ayında da Almanya'nın en büyük ikinci sigorta grubu. Açılışını yaptığımız bu park da bu düşüncenin eseri. Kullanılmayan bir alandı. Öğrencilerimizin vakit geçirebileceği güzel bir hale dönüştürmeye çalıştık. Umarım beğenmişsinizdir. Ben bütün öğrencilerime hayırlı olmasını diliyorum. Öğrencilerimize bu vesileyle bir müjde de vermek isterim. Pazaryeri Meslek Yüksekokulu'nda bir sponsor bulduk. Bugün haberi de geldi. İnşallah müzik odasının aletleriyle ilgili bize destek olacaklar. İnşallah Nisan 2015 gibi de altyapı çalışmalarını bitirdikten sonra müzik odasının açılışını hep beraber inşallah yapmış olacağız. Şimdiden öğrencilerimize hayırlı uğurlu olsun. Değerli konuklar, önümüzdeki günlerde Sayın Rektörümüzün de uygun görmesi halinde Pazaryeri Meslek Yüksekokulu öğrencilerinin en çok ihtiyaç duyduğu kapalı spor salonu yapılması ile ilgili kaynağı ile ilgili çalışmalarımıza başlayacağız ve kapalı spor salonu mutlaka Pazaryeri Meslek Yüksekokulu'na inşallah kazandırmaya çalışacağız. Sayın Valim, değerli konuklar, bugüne kadar Pazaryeri Meslek Yüksekokulu'na katkıda bulunan tüm pazar yerleri, emekleri için tüm akademik ve idari personele teşekkür etmek istiyorum. Bugün için ise hem parkımıza hem de bugünün organizasyonuna destek veren konuklarımıza müsaadenizle teşekkür etmek istiyorum. Kuzey Beton'un sahibi Sayın Pir Ali Genç ve Bayram Ali Genç'e çok teşekkür ediyoruz. Tekeli Gıda sahibi Sayın Osman Tekeli'ye, Sanat Toprak Ürünlerine ve Genel Müdürü Sayın Ünal Demir'e, Soydan ailesine, Sayın Seyhan Akıncı'ya ve Sayın Sefer Uslu'ya katkıları için çok teşekkür ediyoruz okulum adına. Pazaryeri Kaymakamımız Sayın Eyüp Kaykaç'a özellikle çok teşekkür etmek istiyorum. Sayın Kaymakamımız okulumuza olan yakınlığı, hem hocamız olarak yanımızda olması, öğrencilerimize katkıları için kendisine çok teşekkür ediyorum. Biraz önce bahsettim, tabii bu çalışmaları yapmak elbette kolay bir iş değil. Son teşekkürümü de yapmak istiyorum. Yaklaşık 3,5 senedir Pazaryeri Meslek Yüksekokulu'na hizmet etmeye çalışıyorum kendi memleketime. Ancak biliyorum ki bu da herkese nasip olmaz. Bu anlamda gerçekten kendimi şanslı da hissediyorum. Ve bana bu şansı veren, Faruk seni Pazaryeri müdür yapalım, gözümüz arkada kalmasın diyen, şahsıma inanan, güvenen Bilecik Şeyh Edebali Üniversitesi'nin Sayın Rektörü Profesör Doktor Azmi Özcan hocama çok teşekkür ediyorum. Bana ki bu 3,5 yıllık süreçte gözünüz hiç arkada kalmadı.
Ancak biz diyoruz ki bundan sonra da gözümüz hiç arkada inşallah kalmayacak. Ben sözlerimi daha fazla uzatmak istemiyorum. Teşriflerinden ötürü başta Sayın Valimiz olmak
İl protokolünün değerli amirleri, kıymetli Pazaryerliler, sevgili meslektaşlarım, kıymetli basınımız, öğrencilerimiz, sanatkarlarımız, aşağı yukarı bir tabloyu tamamlayan bütün güzel parçaları bir araya getiren bu organizasyon için ben hem kıymetli vakitlerinizi ayırdığınız için sizlere hem bu organizasyonu yapan Pazaryeri Meslek Yüksekokulu ekibine, arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Bu milletimizin özlediği bir tablo. Bu hepimizin çok görmekten mutluluk duyduğu bir tablo ve bu tablo olduğu zaman da ortaya neler çıkabildiğini gösteren bir aşama. Biz üniversite olarak belki buna yetki verdik ama bu başarı Pazaryerlilerin, Pazaryeri Meslek Yüksekokulu idarecilerinin ve personelinin, onların başarısı. Ortada gördüğünüz tabloyu tamamen kamu bütçeleriyle halletmek mümkün değil. Onun için mutlaka ek kaynağa, ek desteğe ihtiyaç var. Üniversitemizin diğer birimlerinde görüyoruz. Şöyle bir hayal edin. Biz 7 senede yaklaşık 20 bin öğrenci mezun ettik. 20 bin genç fidan Türkiye topraklarına yayıldı. Eğer bu rakam artarak devam ederse ve her sene biz 1000 öğrenci fazla mezun edersek 20 senede 100 bini aşkın öğrenci mezun etmiş olacağız. Bu 100 bini aşkın öğrenci bir ülkenin kaderini değiştirebilecek kesafette bir öğrenci grubu. İnsana yatırım yapmanın da en keyifli, en önemli tarafı bu taraftır. Dünyayı değiştiren insanlar da bizler gibiydi. Onlar da iyi öğretmenlerin elinde değil. Ve insanoğlunun da çok çok affedersiniz, ticaretini yapamayacağı tek varlık çocuklarıdır. Biz burada çocuklarımızın geleceğini inşa etmeye çalıştığımız için her şeyden önce dürüstlüğe ve samimiyete önem veriyoruz. Çocuklarını emanet etmiş olmalarını da en yüce değer olarak görüyoruz. Fakat o çocukların bu acımasız rekabet dünyasında yarışabilmeleri için hem böyle donanımlı mekanlarda eğitim görmeli, hem de ülkesinin ve milletinin değerlerine, çağın bilgilerine sahip hocaların elinde eğitilmeleri lazım. Çok büyük ve geniş imkanlarla öğrencilerini ve personelini hayata hazırlıyorlar. O doğrusu Bilecik Şeyh Edebali Üniversitesi'ne inanıyorsanız bu bayrağı Ve bizim de gençlere güvenebilmemiz için bu desteğin artarak, kesilmeden sürdürülebilir şekilde devam etmesi lazım. Burada gördüğünüz tablo bir ekip çalışmasının ürünü. Başka okullarımızda, üniversitemizde de var. Eden şeylerden birisi, üniversitemizin ulaştığı bu görüntüyü öğrencilerimizin elektronik ortamlarda.
Sayın Belediye Başkanlarım, çok kıymetli mesai arkadaşlarım, kıymetli davetliler, çok kıymetli pazaryerliler, sevgili gençler, basınımızın değerli temsilcileri. Her güzellik görülmek ve gösterilmek ister. Bizler de bugün burada 20 eğitim yılı sonunda elde edilen ve gösterilmek üzere hazırlanan güzellikleri görmeye geldik. Göreceğimiz güzelliklerden zevk almaya, şevk almaya geldik. Elde edilen başarı bir öncekiyle kıyaslanarak burada gelenlerin takdirine sunulup geleceğe daha ümitle bakmamıza vesile olacak. Önüne üretimi ve sanayileşmeyi hedef koyan devletler ve milletler, toplumlar elbette ki meslek eğitimini vazgeçilmez olarak göreceklerdir. Buradaki eğitim de ülkemizin tüketici olmaktan çıkıp üretici olmaya, sanayileşmesine katkı sağlayacak çok önemli bir fonksiyonu ifa ediyor. Ama buradaki toplantıya katılan yelpazeyi görünce şunu da ifade edeyim. Yalnızca eğitimde değil, gönüllere taht kurmada da okulumuzun, üniversitemizin büyük bir başarı elde ettiğini, her kesimden gönüllüce bu 20. yılın başarılarını görmeye gelen kesimleri görünce ben de geleceğe daha ümitle bakmak, bu tali faydaların asli unsurlar kadar önemli olduğunu belirtmek istiyorum. Bu 20 yılda emeği geçen kuruluştan bugüne kadar emeği geçen bütün öğretim görevlilerimizi, yerelde destek verenleri, sivil toplum kuruluşlarını, özel şahısları, şirketleri hepinizi huzurunda, hepsini sizlerin huzurunda tebrik etmek istiyorum. Bu başarılarının devamının bizim geleceğimiz için çok önemli olduğunu belirtiyor. Hepinize saygılar sunuyorum.
Ümit ederim pazar yerinde çok hayırlı hizmetleri olacak. Eğer hayırlı hizmetleri olursa ondan biz de hissedar olacağız. Eğer bu imkanı değerlendiremez ise o aynı zamanda bizim de bir şekilde kefaletimiz olacak. Onun için biz gurur kaynağı olarak kendisine bu plaketi takdim etmekten çok mutluyuz. Allah bahtını, başarılarını hep daim kılsın inşallah. Sağ olun.
Sayın Rektörümüzü Sayın Rektörümüzü biraz daha sahnede bekleteceğiz.
Babasını da tebrik ediyoruz. Aynı şekilde burada olduğunu tahmin ediyoruz ama. Evet.
Sayın Arzu Onan'ı ve Sayın Nurdan Gümüş'ü plaketlerini almak üzere sahneye davet ediyorum.
Sade sana has gelin, has gelin. Bu güzellik sade sana has gelin, has gelin. Bilmiyor mu benim sana yandım, yandım, yandım. Ellerin köyünde garip kaldım, kaldım, kaldım.
Gülmedim doya doya, çemberimde gül oya, gülmedim doya doya. Dertlere karıyorum, günleri saya saya, al beni kıyamam seni.
Beyaz giyme toz olur, siyah giyme söz olur. Gel beraber gezelim, muradımız ses olur. Salına da salına da gel, haydi yavrum dön.
İlk ben ihaleye çıktım, giren olmadı. Nereye gidiyor? İhalesine çıktım, 42 tane evi. Olmadı, olmaz. Biz onları biz aldık Sayın Komutanım. Nasip olursa da önümüzdeki sene.
Alçak ceviz dalları, Asma beyaz kolları. Yar nereden geleyim, hep sarmışlar yolları. Salına da salına da gel, haydi ya. Meşeli, dağlar meşeli içinde, ağlı kül oldum, aşka düşeli abeli, esmer güzeli yarimle, kol kola gezelim, abelim. Bursa'nın ufak tefek taşları.
Çiçekleri takma başına, elvan çiçekleri. Yak ateşi ateşi, sen ocağın taşı.
Gözüm yolda, gönlüm darda, ya kendin gel ya da haber yolla. Gözüm yolda. Çorabı yolda, yolda, yolla, vay derdine yandım, sana yandım.
Bir Burdur türküsü. Hatça. Denizin dibinde hacca demir yer, bak gerdanın altında da çifte gül yer. O kınalı parmaklarda o beyaz eller, yolcuyu yolundan anam eyleyen. O beyaz eller, Yolcuyu yolundan büyümez. Ellerin köyünde haçan kahır çekilmez. Doldur avluları içeyim açça. Ellerin köyünde kahır çekilmez. Doldur avluları içeyim açça. Alçaklara karlar yağmış, yüksek yere buz. Gel seninle kaçalım ince belli kız. Dalga dalga dalgalanıyor, Haccayı görenler anam sevda.
Hep sen mi ağladın, hep sen mi ağladın? Ben de gülerim yalan dünyada. Hep sen mi ağladın, hep sen mi ağladın? Ben de gülerim yalan dünyada. Ömrümü boş yere çalan dünyada. Sen beni gönlümce yerinden mahrum olma. Benim gibi var olma yerinden mahrum olma.
Yakaladım işte.